Temsilciler Meclisi'nde oluşturulan soruşturma komitesi ilk toplantısını yaptı. Kongre baskınında saldırıya uğrayan 4 polis ifadelerinde yaşadıkları zor anları anlattı.
6 Ocak 2021. Kongre baskınının yaşandığı Amerikan tarihinin en kara günlerinden biri. O gün yaşananlar Temsilciler Meclisi'nin oluşturduğu özel komite tarafından soruşturuluyor.
Payne, Mike Pence.
Komitenin ilk toplantısında o gün kongreyi basmaya gelenlere karşı koyan 4 polis memurunun ifadeleri alındı.
Where is Nancy?
Konuşmalarında o günün şokunu hala atlatamadıkları görülen polisler çarpıcı detaylar verdi. Polislerden biri yaşananları orta çağın savaş alanı gibiydi sözleriyle tarif etti. O gün orada herhalde böyle öleceğim diye düşündüm dedi. Siyahi polislerden biri de renginden dolayı göstericiler tarafından taciz edildiğini, ırkçı ifadelerle hakaret ve saldırıya uğrayarak dövüldüğünü anlattı.
I was stunned by what I saw. One of the invaders approached me like he was going to try to get past me and head down the stairs.
Amerika Birleşik Devletleri'nde 6 Ocak'taki kongre baskınında biri polis 5 kişi hayatını kaybetmişti. Baskının ardından en az 535 gösterici çeşitli suçlamalarla gözaltına alınmıştı. İsyana teşvik gerekçesiyle azil istemiyle yargılanan eski başkan Donald Trump ise Şubat ayında Senato'daki oylamada aklanmıştı.